Pop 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 pop.
Саду ягода, малинка, малинка моя.
Pa da dararan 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 ka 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 ni.
Как калинка моя.
Oğlum tamam mıyım lan? Hop. Hop ki. Allah'ım seviyorum ya. Gerçekten bir erkeğin makyajı, okey sakalı. Bu kesinlikle doğru bir olay ama gömlek, gömlek güzel bir şey ya. Gömlek giymek gerçekten çok güzel bir şey. Başlayalım o zaman videoya. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir hiçlikten challenge videosuyla karşınızdayım abi. Bugün sizlere oyundaki en güzel ve en kolay olayı göstereceğim abi. Win alabilmeniz için en kolay yol. Malphite üst koridor oynayacağım. Mid'de de oynayabilirsiniz ama üst koridorda oynamanızı tavsiye ediyorum. Mid'deyken çok öyle yani mid'de Orianna var, Ahri var, ne bileyim Twisted Fate gibi bu tarz şampiyonlar var. Bu tarz şampiyonlar varken Malphite o kadar playmaker bir karakter olmuyor. Ama mid'de playmaker bir karakteriniz var. Yani playmaker'dan kastım yani oyun yapabilen bir mid şampiyonunuz olduğunuzda siz üst koridorda ekstra bir yardımcı oluyorsunuz kendine. Olayın bakacağını söyleyeceğim, bu karakterin bug olayını söyleyeceğim. Kesinlikle sihirli yıldız, mana akışı yüzüğü, yüzde on cooldown, tabii ki kızart abi ve onun yanı sırasında musbet iksir ürünüyle giriyorum. Hayır abi ben bana bu dengeli kullanırım, gerek yok derseniz ki benim göstereceğim olay bu aslında. İsterseniz siz buradan kan tadıyla işte Ultimate Hunter ultinizin cooldown'u düşebilirsiniz ama Malphite'ın zaten ultisinin cooldown'u çok düşüyor arkadaşlar. O yüzden bunu almanıza gerek yok. Zaten yüzde kırk bekleme süresine ilerleyecek. Bu Malphite'ın şerefine bu videoya böyle çok güzel bir beğeni isterim. Öyle yirmi bin beğeniciği var gibi bu videonun. Tabii ki bu sizlerin elinizde. İsterseniz beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Her neyse kesinlikle teleporttan oynuyoruz. Karşıda büyük ihtimal ya Maokai ya da Trundle olacak. Büyük ihtimal Maokai'dir. Maokai ormanda da güçlü bir şampiyon ama üst koridorda olduğunu düşünüyorum ama ben gene de her türlü armorcuğumu aldım üstüme. Gireceğiniz ürünler burada gördüğünüz gibi ve dünkü yoruma Allah aşkına bak, Allah kitap aşkına ya. Gerçekten attığınız bütün güzel yorumlar için gerçekten çok teşekkür ederim. Hepsine baktım. Adamlar gelmiş videomuza yorumlar atmış. Kimse bir şey yapma. Adamların Discord'unu basmışsınız. Hani. Bir girdim Discord'da yetmiş seksen kişi adamlara yazıyor. Hani benim de oraya gelmemi falan bekliyor ki oradaydım zaten. Öyle bir göz gezdireyim diye bakmıştım abi. Allah aşkına bu videonun, ben kendi videomu beğenmemişim Barış kanalında. Allah aşkına bu videonun nesi kurgu ya? Nesi ya? Nesi kurgu? Lan adamların random tanışımı zaten çok belli abi. Gördüğünüz gibi onun yanı sırasında zaten oyun sonunda anasını satayım şurada gözüküyor arkadaşlar. Replay'i de e, tam şurayı alabilirsem bir, bir kişi olsaydı şurada bir yerde gözüküyor aslında. Bu adamlar arkadaşım bile değil. Yani neyin gerizekalılığı? Yani geçtim bizim Türklerden birisini yabancı mı konuşturttum, manyak mısınız mı? Kafayı mı yediniz be? Gerçekten ma akıl, Allah akıl fikir dağıtırken gerçekten siz hangi taşın altına saklanıp Zhonya bastınız? Oğlum bu, bu nece bir salaktır ya. Söyleyin bu salaklığı nasıl yapıyorsanız biz bilelim, biz oradan uzak duralım aga. Neyi izlersiniz de neyi görürsünüz de böyle gerizekalı olursunuz. Gerçekten çok üzülüyorum.
Çok üzülüyorum. Salak olmanıza üzülüyorum arkadaşlar. Zaten ben sizi kanalda banlıyorum, bir daha atamıyorsunuz yorum. Niçin? Eleştiri vardır, eleştiri vardır. Siz bu eleştiride iftira atmaktır be. Yani bu dığı tekli buraya Allah aşkına. Lütfen dığı tekli sıçarım senin de ağzına. Yani böyle bir içimden geldi. Çok güzel geldi ama farkındayım. Ama o güzel tatlı yorumlarını atanlar, keyiflenenler, eğlenenler ve beğeneceklerini atanlar arkadaşlar çok teşekkür ediyorum abi. Ve son olarak abi geçtiğimiz günlerde bildiğiniz üzere işte hem on dokuz Mayıs hem yirmi üç Nisan bilirsiniz ben böyle özel günleri hiçbir şekilde kaçırmam. Ben kaçırsam bile ucundan unutsam yorgunluğumdan yoğunluğumdan bile editörlerim kaçırmıyor. Onları da çok seviyorum zaten. Böyle güzel şeyleri sizlere aktardıkları için abi benimle beraber. Yani biz onlarla sonuç olarak bir ekip olarak çalışıyoruz. Yani Get Barış G'den üç bin abone gitmiş. Yani Barış Can, yani bu kanalımdan da LoL kanalımdan da bin beş yüz bine abone gitmiş. Arkadaşlar ben buna açıkçası mal kaybı diyorum. Ulu Önder Atatürk'ü ben oraya gösterdiğim zaman ben size bunu seveceksiniz demiyorum arkadaşlar. Benim okuduğum P D R bölümü ve yüksek lisansı işte klinik üzerine yapıyorum. Psikoloji üstüne. Ciddi anlamda ben sadece oraya güzel bir şey koyuyorum. Ben size oraya güzel bir tablo koyuyorum. İsterse ben, isterse hemen ama saygı duymak zorundasın. Yoksa yallah barra. Başka da bir şey diyemem. Invade'lere giriyorlardı, geldim. O yüzden e, ben bunu paylaşmaya devam edeceğim. Tekrar dediğim gibi bu sadece benim için bir mal kaybı abi. Hadi oğlum alırız onu. Bu tamam. Çok güzel. Bak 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 bak. Onun da en azından birazcık spelllerini alabilir. Tamam kaçtı. Çok güzel. Bu Blitz varken gitmek lazım abi. Blitz varken gitmek lazım. Ben hızlıca buradan üst koridora doğru yürüyebilirim. Güzel oldu. Gayet güzel oldu. Kimde kaldı kilecik? Miss Fortune'da. Tekrardan dediğim gibi abi Atatürk bir siyasi görüş değildir. Bunu beyninizin bir yerine sokun. Ben zaten hepimiz kardeşiz. Hepimiz ve bu yönden benim yakın arkadaş çevremdeki arkadaşlarımdaki zaten benim etrafımdaki insanı görürseniz her telden insan var abi. Hiçbir zaman ırkçılık yapmayı sevmem. Hiçbir zaman buna benzer şeycikleri sevmem abi. Yani hayır sen şöylesin, hayır sen bunu siz de yapmayın. Kesinlikle yapmayın abi. Çünkü bu bu tarz şeyleri etrafınızda görüp e, benimsiyorsunuz. Küçük yaşta izleyen arkadaşlıklarınız, onlar için özellikle söylüyorum abi bu olaycı. Kendi yolunuza bakın. Oğlum elinizde internet var. Açın internetçiyi, okuyun. Ya bakın, görün, kitap alamıyorsanız bunu ya, bunu da yapabilirsiniz bu arada. Şuradan bir tane milyon alsam tamam. iki milyon aldık. Yani bir tanesini kaçırsam sıkıntı değil diyecektim. Dediğim gibi yani çok da bir dert değil bu sizin için bir şeyi bulamamak. Bak abi her mana akışı yüzüğünde hemen hemen mana akışı yüzüğüm geldiği zaman ben bu adam büyü atacağım. Çünkü hızlı hızlı hayvan gibi mana harcamak istemiyorum. Çünkü karşımdaki olay tank. Bak bizi en fazla zorlayabilecek karakter buydu. Yani tankımsı bir karakter olması lazım. Onlar için hepsini kesebiliyorduk. Bunu da çok rahat kesecek. Bir tane daha attım ama mana akışı yüzüğüyle sihirli yıldız gene gelsin, gene atacağım abi. Özellikle trade'e girdiğimiz zaman atmaya çalışacağım kendine. Belli bir levele kadar W'ya vermeyi düşünmüyorum. Q fullleyecek. Kesinlikle gideceğimiz item buydu. Luden olacak. Arkasına yüksek roket kemer olacak. Bu tarz bu çıkacak abi. Dediğim gibi abi böyle bir olay var. Kitapları okuyun. Açın okuyun oğlum. Bu çok uh, is not fucking hard yani, anladın?
Her şey yazıyor yani etrafta. Yani kimse sizin beyninizi yıkamasına izin vermeyin abi. Öpüyorum sizi. Artık oyunumuza fokuslanabilirik. Başınızı şişirdiğim için de fazlasıyla özür dilerim. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when I comes for you? Hop, şiyetçiğimiz var ya bir daha. O çok tatlı bir olay ya. Bak bak minyonlar almaya geldiği zaman ağzına vuracak. Artık bu karakteri de çözdük. Ignite almayın. Ignite almayın. Ignite'de adamı bir defa kesersiniz, iki defa kesersiniz. Kaybederseniz de yine Ignite sizi kurtarmaz abi. Bir gank yersiniz, ölürsünüz. Yani teleport kesinlikle işinize gerekecek. Şimdi bu olaydaki asıl olayın musbet iksiri, kızart ürünü, sihirli yıldız ve adamın ağzına geçirdiğimiz Q'cuklar abi. Sihirli yıldızla beraber. Bunlar çok çok önemli. Bir tane Q atıyorum uzaktan. Tamam, çok güzel. Baksana adama vurdukça gidiyor, vurdukça gidiyor abi. Bana elleyemedi bile ya. Çok rahat. Mid'de de oynayabilirsiniz gerçekten. Yani takımınızda full A D'lerse mid'de A P olarak bunu alabilirsiniz ama tercih etmiyorum. Yani flip coin oluyor o karakterle. Bir yere kadar taşırsınız ama oynamayı bilen adamlar olduğunuz zaman gerçekten size oyunu taşıttırmaz. Onu söyleyeyim size. Bak manacığım halen daha yerinde, peksimetçiğim var. Şu an burada adamı dürtmemin çok bir manası yok abi. En fazla milyona geldiği zaman. Tamam. Kulenin altına yollayamaz gibi. Tamam yolladı. Çok güzel. Devam abi. Bir tane de W ile vurduk kendine. W double atak şekliyle kullanıyorum. Unutmayın. Sen bir tane daha al şunu. Tamam. Gelirse çok güzel olur ya. Gelsene. Bir dakika oradan uzak duralım. Gelsene bana. Gel. Tamam. Musbet iksirini de içtik. Teleport ne alaka lan?
Arkadaşlar. Ignite'ım var zannettim ben. Yani gerçekten daha ne kadar salak olabilirim.
Neyse ya burada avans veriyorum adama. Yani gördüğünüz zaten adamı fena tokat. Bu arada kestiydim adamı. Adam anan avradını. Tamam, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç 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 hiç. Hızlanıyoruz. Bir de slow veriyoruz burada. Kendine iyi bak. Sakın benim için üzülme bro. Tamam mı? Take care. Take care. Barra. At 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 kal orada. <laughs> Adam öldü öldü. Milyonlar öldü. Güzel abi, ben niye teleport attım? My bad, sorry. Hop nereye giden? Nereye giden? Hop buradan da sokmam seni. Buradan da sokmayacağım. Buradan da sokmayacağım bu adamı. Hop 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 hop. Şunu bir al. Tamam. Tamam abi. Adam benim Q'mu doşladı lan bana gelirken. Vay anana avradı. Bilmiyordum öyle bir şey yapabildiğini. Adam benim Q'mu doşladı abi. Adamlar da Drake aldı. Okey. Tamam, gayet güzel. Bana ulti atamaz. Benim kendi ultim var. Botta bir, bir olay çıkıyor ya. Şu iki milyonu kaçırmayalım abi. Çok güzel. Bunu dürteceğiz abi. Fark ettiyseniz bu arada Karamühür'ü aldım. Karamühür'ü almamın nedeni Musbet iksirini güçlendiriyoruz. O yüzden ekstra bir güçlendirme yapalım diye. Adamla farmımız çok çok iyi konumda. Onlar Drake'i aldı. Çok da bir sıkıntı değil. Lane'i dondurmaya devam edeceğim ben burada. Bir dakika sen... Ama şöyle sürekli dürtmeye devam abi bu adama. Bu adamı sürekli dürtmeye devam. Bu milyonları, milyonların ucunu göstermemem lazım benim bu adama. Adam artık bir şeyler yapmak istiyor ama ben bunu dürteceğim abi. Tamam. Hadi biraz daha dürtelim. Biraz daha. Bir tane daha vursam güzel olacaktı. Neyse güzel güzel. Bayağı canını azalttık. Bak tankı bile darmadağın ettik abi. Tank tank. Ve muspetlerimiz falan her şeyimiz duruyor. Minyonlardan vurur, vurdurtup can aldırtmamamız lazım abi. Bak onun pasifi var ya.
Gerekse böyle bir tane vurmamız lazım ağzına. Hatta bir tane daha vuracağım. Tamam, sıkıntı yok. Kuleden vuruş alalım. Hiç sıkıntı değil. Şu minyonlardan can almasını istemiyorum abi. Bir dakika. Hop. Minyonlar da vuruyor ya, o yüzden. Fuck. Bir dakika abi. Twisted Fate'in bana gelmesi iyi bir olay. Lux S S çık vermedi ama ultiyle de gelebilir zaten. Lux'ın oha üç kişi bana gelmişler. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Artık üç kişi geldiler beni durdurmaya, ne alakaysa. Bu arada illaki böyle durumlar olacak. Yani illaki size üç yüz altmış beş kişi gelip saldırarak yapacak çok da bir şey yok. Şu kuleden bir tane plate almak istiyorum. Aldık. Kuleyi işte şu adamı vurma olayımız çok kötü ya. Oğlum ben ona çekince hiçbir şekilde durduramıyorum. S'ye de basıyordum yani orada. Belki biraz daha S'ye hızlı bassaydım durdurabilirdim kendini. Tamam. Sen çok kaşınıyorsun ama ya. Oğlum benim üzerine patlamaması lazım. Tamam. Oğlum benim üzerine patlamaması lazım kanka. Flash'ı var. Flash var. Devam et. Devam et. Q'yu geçir. Tamam. Tamam. Oğlum niye öyle bir hareket yaptın kanka? Tamam. Hiç acımadım ya. Kill kalsın bende. Lazım çünkü o kill. O flash ultisi bir tık mantıksızdı ama safe yani yüzde yüz oynamaya çalıştı adam. Mantıksızdı ama. Yani atmasa da olurdu. Güzel gözüktü ama şov olarak gayet güzel. Bana mı geldi? Bota gitti. Tamam. Ben bu... Allah Allah. Peksemeti içtik abi. Şöyle slow verebiliyoruz kendisine. Tamam, hiç sıkıntı yok. Yakalayamaz beni. Ha, bir tane daha vuracak en fazla. Tamam. Gel lan. Teleportum var kanka. Geri buradayım yani. Sen istersen pushla, ben gene geleceğim. Hiç sıkıntı yok. Kendine iyi bak. Sakın benim için üzülme. Şu pozisyonda teleportumu tapa kullanmam mantıksız. Bunu söyleyeyim size. Zaten bu wave'e yetişeceğim. Cannon wave. İmkansız bu adam bu kadar hızlı ittiremez burayı. Teleportu bota saklayacağım abi. Ya da bir Drake'e falan. Ama ultimsiz şu an çok da bir şey yapamam. Şuraya teleport atsam işime yarar mı? Yaramaz. Flashlar varsa kaçarlar. En fazla oradan artık bizim adam çekecek. Tamam, kestiler. Çıkın abi. Bir dakika. Şu minyonları ittiriyorum. Oo. Bayağı hasar yedi bu arada. Abi Drake gidiyor. Drake'e gidersem bu da bu da çıkıp gelecek ya. Ondan korkuyorum şu an. Bir dakika ya. Geldim ya. Beni tutma, beni tutma, beni tutma. Geldim. Bir saniye. Ona bir tane daha vur. Tamam. Çok güzel. Gördünüz mü abi? Teleportun güzelliğine bakar mısın? Umurumda bile değil yani şu an taptaki kuleyi kaybetsem de gram umurumda değil. Direkt bir teleport sayesinde oyunu winledik neredeyse ya. Ne kadar işlevsel olduğunu gördünüz değil mi? Yani ultisi çok güzel. Yani gerçekten güzel bir hasar çıkartıyor. Adamı ilk kuleyi aldı abi. Yani bir şeyi feda etmem lazımdı. Şimdi oradan iki kill hatta üç kill'imini aldık. Bir de Drake aldık üstüne ve ulti Drake'i. Benim için çok önemli bir olay bu. Ultimin timer'ını düşürecek. Yani her türlü worth. Ha orada Maokai gelseydi bir takım talihsiz şeyler yaşar, yaşar mıydık sanmıyorum. Ben ondan daha fazla e, playmaker bir karakterim. En azından şimdilik böyleyim ki oyunun late'inde de sadece utility dediğimiz bir olay var abi. Mesela Lee Sin early'de e, çok efsane plays'leri var. İşte adam insec atar. İşte Q'su çok vurur, E'si çok vurur. Gerçekten yenilmez bam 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 vurur. Belli bir yerden sonra artık o bam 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 vurması gider o karakterin. Ne olur kardeş bu sefer otomatik olarak sadece ulti olayımız işe yarar. Yani bu karakter hangi karakter varsa sadece belli bir yerden sonra ulti işine yarıyor. O karakterin utility karakteri oluyor abi. O karakter artık late'imsi. Yani late'de ulti ilerle işe yarıyor. Ben bu adama bak M R, M R döşettim adama, çok güzel. Ben kaçıyorum ama. Luden'im bitti. Bir şeyim kalmadı burada. Potçumu alacağım. Gayet güzeliz. Şu kara mühürü biraz teklemem lazım. Shield'im vardı diye durduramadın. Ne alaka gidemedin derseniz shield'im vardı abi. Shield olduğu zaman o shield azalmadan gidemiyorsunuz. Yani engelleyemiyor sizi. Abi tapı gayet güzel ittirdim. Şurada minyonla birikecek gitsin. Maokai mid'e gidiyor çünkü ben de mid'e gitmek istiyorum abi. İkili oynayabiliriz. Hiç belli. Oy! Onu vur onu ultiyle. Bir dakika muspeti içtim hızlanayım diye. Ulti atamam burada. Burada ulti atamam abi. Onu teklerim ama diğeri beni tutabilir. Yan yana olmalarını istiyorum. Tamam gene dürttük, çok güzel. Çok güzel abi. Kaçacaksınız be. İlla kaçacaksınız. Salak yazmıyor bizim anlamımızda. Belki ben de yazar, bunlar da yazmaz. Böyle gelelim de size kule altı. Hop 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 hop. At ult. So fucking good. Ben ne kalsın kanka, sana vuracak. Bir dakika. Tamam bu gitsin. Tamam. Çok güzel. Biraz daha çek. Tamam. Öldün sen kanka. Ultileri seni kurtaramam ya. Ultiyi atsam da kurtaramayacaktım. Benim de ölmem kötü olabilir. Üzerimde şey var çünkü. Shutdown var abi. En azından bunu alalım. Tamam. İkisini almayı hedefliyordum bu arada. İkisini almayı hedefliyordum. Yetişmedi. Belki çeker bizim adam. Belki çeker. Hop bir de Q atayım. Atamadım Q'yu. Tamam. İttir abi lane'i. Çok güzel. Tapta çok minyon wave var. Ben kaçıyorum tapa. No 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 no. Abi kesemeyeceksiniz ki onu. Öldü lan. Bu öldü en azından. Bu duvar atacak. Kaçamayacak bu. Yo kestiler aslında. Tapta çok wave var. Benim tapa gitmem lazım şu an. O yüzden saldım orayı. Öldü ama her türlü öldü. Gerek yok abi. Zorlamayın be. Anladın? Bir şey olmuyorsa zorlamayacaksınız. Bu hayatınızın her yerinde geçerli olsun abi bu laf. Bir şey olmuyorsa bir hayır vardır ya, zorlamayın. Allah size başka kapıları açar abi. Yani illa bu olacak, bu olmak zorunda demeyin abi. Elinizdekilerinden yetinmeyi bilin. Bunlar önemli, önemli şeyler yani gerçekten. Aa, o büyük minyonçuk da önemli bir şey. Yani gerçekten çok önemli bir şey bu büyük minyonçuk. Allah belasını vermesin. Zorlamayacaksın abi. Belki daha sonra daha güzel bir fight çıkacak. Ben o yüzden demeyecek mesela ultimde çok zorlamadım, anladın? Garantiye oynadım. yüzde yüz.
Bu. Bak abi şu an ben tapa geldim. on iki oluyorum. Bu daha yeni on bir oldu ve item farkı olarak farmımıza bak. Gene kötü ama gene iyi durumdayım. Hextech Rocket kemeri kasacağım abi ben bu oyun. Kesinlikle Hextech Rocket kemeri bu karakterde lazım. Neden lazım diye düşünüyorsanız abi ben bu arada şunu alacağım öncelikle. yüzde kırk C D R açısından bizim için kesinlikle gerekli abi. Yani yüzde yirmi buradan, yüzde otuz ve üründen de alıyoruz. yüzde oncuk bitti. yüzde kırk. Easy. yüzde kırk C D R. Bekleme süresi çok önemli. Ultimiz şu an kaç saniye abi? elli altı. Ki late'de on altı levelde galiba kırk saniye bir şey. Çok iyi bir saniye. kırk saniye bir ulti birisini tekliyorsun. Geldim abi, o Drake'i almamız biraz sıkıntı olabilir ama ben ola-, hop hop şu alamasın onu ya. Bunu aldırtmayın abi adama. Bu kadar. Aha ultisini bize harcadı. Çok iyi. Ha, bizi oyalıyor bu aslında. Bu bizi oyalıyormuş. Hadi Lee Sin. Tamam. Hop şunu yemememiz lazım. Tamam. Ben çıkıyorum abi şuradan. Geldim buna. Ya. Sen çık çık. Hayır hayır hayır. Tamam. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok kanka. Harcamayacağım flash'ımı. Hop bu da gitti. Ananı. Bir dakika. Akıl oyunları yapıyorum şu an. <laughs> Lee Sin Drake aldım abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Mid'de çok güzel farm var. Ya en kötü çok yakın olsalar teleport atacaktım şurada bir yerde. Orada acımazdım çünkü yedi yüz gold'um var abi. Shutdown'u verdim bittim. Çok mantıklı oynamam lazım. Belki Zhonya'nın ufak parçasını bile alabilirim şu an. Oy çok güzel vuruyorum ya. Tank olma, M R botu falan var adamın. Çok tatlı hasar. İkide bir geldiğini düşünürsek çok çok güzel. Şimdi Twisted Fate'in ultisi. Hmm. Bye bye. Shutdown var ya o yüzden. Bana oynamaları çok normal abi. Shutdown'um var. Beni kesmek istiyorlar. Benim ultim hızlıca gidiyor. No bro, ultim yok. Aslında yapmasa mıydık ya? Tamam, sokmayalım bunu. Okey. Sokmayalım abi. Aman tamam ben kaçtım kaçtım. Sıkıntı yok. Ben kaçarım. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Atamaz beni onun içine. Bir saniye. Bot yarıyor. Yani şunlar ne yaptığını ben anlamıyorum ya açıkçası. Vadinin alametini de alamadılar. Bottan kule açtık abi. Oyalamak nasıl ama çok tatlı gözüküyor değil mi şu an gözünüzde oyun? Beni bir türlü yakalayamıyorlar, böyle bir, sürekli bir can çekiştiler. Abi item bitmiyor mu ya? Dur bitiyormuş. Doran Ring'i sattım artık. Bu lazım bana çünkü. Ekstra hasar benim için. Ekstra bir yol katletme. Ulti ile girecek, Hex'e üzerine basacak. Hepsini hasar ya da Hextech ulti. Takımla oynamaya devam ediyoruz. Kesinlikle önemli kurallarımızdan bir tanesi. Bir baba indi hey Allah. Adamların kafasını ultiyle indi hey Allah. Öyle bir olaylara girmeye gerek yok abi. Yani evet ultimize istesek çok rahat bir kişiyi tekleriz ama öldükten sonra o Malphite çok mantıklı olmaz. Ya biz size burada, ben burada trolü göstermeye çalışıyorum. Geri büyük minyon gitti artık kendimi kendim hop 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 hop. Flash'ım falan hiçbir şeyim yok. Sadece ultim var. Oo! Çok kötü fight. Çok kötü fight.
Kaç bro. Tamam, beni tuttu burada. Hop. Tamam bekle. Vurdum ona, bayağı vurdum ona. Oy, havada aldı onu. Çok güzel. Bunu yavaşlatıyorum. Burada kimseyi kesemeyiz. En fazla keseceğimiz adam şu abi. Musbetim var. Bastım gene. Beni kurtar, beni kurtar abi. Çok güzel. Flashlar çekebilir. Ölmediysin, ölmediysin. W at bize. W, okey. Ölme, ölme, ölme. Teleportum var aslında. Teleportum var. Tamam. Teleporta geri geleceğim hemen. Geliyorum abi, geliyorum. Tamam. Bu gitti. Tamam, onu da yakalarım, onu da yakalarım, onu da yakalarım. Muspet iksirim var abi. Çok hızlı kaçamaz benden, yakalardım. beş, dört, bak. Yoluma engel oldular. Güzel, güzel, güzel. Focus please dediler de abi oraya gitmemeniz gerekiyordu ki. Gördün teleporta gel. Orada iki, iki kill de çıkarabilirdik bu arada. Ben gene buraya ittiriyorum abi. Malphite'ın çok önündeyim ya. Çok güzel bir durum. Abi koridorumuzdaki adamın önünde olunca bu sizi güzel hissettiriyor zaten. Oyunu kaybetseniz de siz elinizden gelenin en iyisini yapın. Ama bu zaten zevk veren şey o. Bir takım oyunu evet ayrı zevk veriyor. Üçüncü Drake çok önemli bizim için. Sırf bunun için Zhonya alabilirim. Şurada bir beşli bu ulti lazım bana ya. Flash ultiyle bunu yapabilirim. Şunu çek. Tamam. Abi sokma bunu içeriye. Sokma bunu içeriye. Ulti atacak o bize. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle arka arkaya geçelim bir saniye. Tamam, ikisine birden vurdum. Hop, bu gitti. En fazla vuran adamı gitti abi. Rakan var şu an geride. Hop, o da gitti. O da gitti. Flash'ımı atmıyorum halen daha. Tamam. Gerek yok. Atlayabilirdin aslında. Nice. Gördünüz mü abi? En fazla bize sıkıntı yaratan adam kimdi? Twisted Fate miydi? Hemen Twisted Fate'i indirdik. En fazla bize sıkıntı yaratan kim? Rakan mı? Okey. Rakan iyi. Bu. Baron çok yanlış bir kol ya. No no no. No. Go back. No no. No. Baron çok yanlış bir kol arkadaşlar. No. Bak bak Lux öldü. Ben bunu yavaşlat. Flash atsam da işte Zhonya'sı var. Tamam. Tamam, şunun arkasına kalalım. Tamam, sıkıntı yok. Baron kolunu ben vermedim bu arada ya. Vuramıyoruz ki. Twisted Fate buraya bir yere atlamaz inşallah. Ha, bota gitti, okey. Tamam, burası açık ama eksiyiz. Midi beklememiz lazım. Midi ittir. Lan oğlum yapamayız yapamayız. Bak işte. Tamam, Blitz'in arkasına kalmak istiyorum. Hop, tamam ben kurtuldum. Blitz gitti ya. Sat Blitz'i, sat Blitz'i, sat Blitz'i. Satmasak da olur da bizimkiye yetişemiyor.
Hop. Şöyle ikisini en azından kaldırdık abi. Bu da gitsin. Tamam. Al sen şunu. Nereye doğru kaçacaksın? Bir tane daha Q. Git abi şuna. Bak bak adam burada, adam burada. Atla minyon minyon şuraya atla. Hop Q. Hop öldü. Öldü öldü. Musbet'ten hızlanmam lazım. Lan. Bak be. Musbet'ten hızlandım aslında. Gerçekten Musbet X'inden hızlanmıştım. Yetişmedi ama. Nice abi. Çok güzel bir oyundu. Malphite gerçekten bu şekilde oynanabilen bir karakter ama tekrar dediğim gibi öncelikle bir normal elinize alıştırın, ondan sonra oynayın. Kesinlikle bunu yapmaya çalışın. Attığımız hasarlara bakılırsa yirmi altı kaldık bir hasar attık ki farkındaysanız abi yirmi dokuz K'da da zaten Miss Fortune var. Gerçekten çok güzel bir hasar çıkardık. Bu karakterin midden daha fazla bir hasar çıkardık ki üçlü, dörtlü, beşli ulti atmaya çalışmadım. Kesin garanti ilk killleri oynamaya çalıştım. Size trollü falan göstermek istemiyorum. Troll videosu, troll videosu olur burada. Tatlı tatlı hem gülelim hem eğlenelim hem de oyunu izleyelim abi. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse bu Malphite'in şerefine bir yirmi bin beğeni gelirse gerçekten çok sevinirim abi. Halen daha kanala abone değilseniz abone olup zilleri açarak da abi her video yüklemde anında bildirim alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.